Aa, adımı bile doğru yazamamışlar ki.
Bir saniye. İşte bu. Kafelerin müşterilerin isimlerini asla doğru yazamadığını herkes çok iyi bilir.
Yani...
Bu bizim yeni promosyonumuz olacak. İsminizi doğru yazmazsa Cole dev çaydanlıkta demlenecek.
Harika. Bekle, ne dedin sen?
Jeremiah Boglestein'e siyah çay. Frederick McFloyster'a aromalı çay. Baba yeşil çay. Bir adım atın mı?
Vay be, işe yarıyor.
Darren, yeşil çayın hazır bile. Darren!
Adım Darren.
Dostum sen ciddi misin?
Aa evet. Doğru.
Yap da bitsin Darren.
Darren!
Ah.